Değil mi düşünüyorum?
Hello my friend.
Aynen yani.
Sen de öyle.
Onlarda sorun var
Ya bende var, bende sıkıntı yok.
Çünkü Mehmet abi az önce dedi biz aydan o hasta yaptık.
Ben de
Ha, Deno.
aynen öyle.
Canım.
Sen geçen de gittiğinde ne kadar kiraladın?
Hello my friend.
Hello my brother.
Çıt geç oy.
My cousin. Cousin deniliyor.
Tek başına orada
Kas.
Abla ne yapıyorsun?
Yasak yok muydu o zaman?
İyisin?
İyi Muhammed canım, sen ne yapıyorsun?
Sağ ol ablacığım. Seni çok öpüyorum. Asya'yı da çok öpüyorum.
Kanki bir düzelsene, ben kendimi göremiyorum.
Asya bak bak Muhammed abi.
Asya.
Biz de seni çok öpüyoruz.
Bu yazıyı.
Asya burada.
Deniz Hanım, Deniz Hanım bir düet yapabilir miyiz sizinle?
He.
Kesinlikle yapıp. Bulursan ben gibi bir ara düet yaparsın.
Tamam. Hadi yapalım mı?
<laughs> Hadi gel yapalım.
Hadi başını sen gir lütfen.
Yani tamam inşallah ya.
Bir dakika açayım ama.
Tamam aç, birlikte yapalım hadi.
Konuşalım, halledelim bakalım.
Asya bir dakika anneciğim. Heyecan.
Hadi hem duysunlar sesinle çok oynamışlar diyorlar. Evet oynandı normalde sesinle.
Sıkıntıdır. Değil mi? Yani çok para.
Sen giriyorsun buraya.
Şimdi mutlu musun giden
Seher aşkım sevgiler bir tane.
ağladım
Nasıl yetenekli, nasıl başarılı.
Ya İsa
bir ömür sığdırdım
aynen. Aynen. Ya araba var, araba yok.
Senden önce senin yazdığın şarkıya aşık oldum Seher.
toz olup uçtum, uçtum ömrümde.
Aynen, aynen.
Sen tükettin
Kim?
Sana satırları tek tek
<laughs> Yenerim seni. Canım babacığım beni sevmiyor ama olsun. <laughs>
duyamıyorum kendimi. Yüzden son kez.
Yok baba yok. Tamam ya.
Sonra ben gibi yanıyorum.
İsa sen nasıl diyorsan öyle yapalım.
Görelim bakalım gözlerim kaç
Hani sen arabayla da gitmişsin. Ya ben daha önceden birkaç arkadaşımla gittim arabayla. Geçen Ramazan'da yani ortak başa her şey bize fazla bir
Beni niye ben okuyunca müzik bastırıyor beni?
Bulursam
şey mal olmadı yani.
Okuyalım.
görelim bakalım
Abartmadı.
Müziği kapat, biz okuyalım.
gözleri kaç numara. İhanetin bedeli kaç
İhanetin bedeli kaç
Yani şimdi
kuruş
kuruş
araba olması neyle gidecek?
yara.
para? Söyle şimdi kalbin kaç
Asya çok
Değil mi?
kuruş para?
güzel söylüyor. Asya bunu söyler misin teyzene?
Hadi Asya.
Asya onu bulursam ben
Abi.
Ben gibi yaz bir
gibi
Aynen aynen. Aynen doğru diyorsun.
ara. Görelim bakalım gözlerin kaç numara.
Aynen.
İhanetin bedeli
İç olmaz. Bir tane daha versene.
Aynen öyle doğru diyorsun. Her orada da 3 4 bin bir tane kiralarız.
Daha reis.
Söyle şimdi kalbin kaç kuruş para.
Sen niye yok? İsmail çay koysana. Ben içtim daha.
Bugün çay yok.
Bravo
Biz
Bravo Asya.
Asya.
Kendilerinin arabası var. Ondan da alırız.
Deniz, başka bir şarkı için düet yapabilir miyiz?
O zaman niye çaydanlık var o zaman Reis?
Isınmak için yok.
Yapalım.
Hadi ne olsun, ne yapalım?
Isınmak için yapalım da o zaman niye çaydanlık var kardeşim?
Mesela
Caner sen sordun ya Reis.
İyi arada sen şarkı okuma yazanlar olmuş.
Sana mı sorduk abicim?
Hele biz defolun gidin zaks.
Canım benim.
Ata.
Sen sorduk.
Herkesin
Yani
Sakin ol Nilay'cığım.
Sanki çok umurumda.
her iş yapma.
Doğru.
Sakin ol.
Hadi dene bir tane şey yapalım. Şarkı söyleyelim.
Ne kadar anneye benzedin Nilay.
Ama yani yayın bir tam
He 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 aynen, geçen de trafikte dedim ya. Vallahi onun önüne kıracağım. Vallahi onun önüne kıracağım.
Ay yapma yapma.
Hatırlıyor musun?
Gerçekten beni oraya
Ya Deniz abla deliyim biliyorsun, yapacak bir şey yok yani.
He.
ya böyle sinirlenme.
Kralı da olsa tanımam biliyorsun beni.
Olsun. Sinirlerine hakim ol.
Kralı da olsa tanımam. Hiç sinirlerime hakim olamam biliyorsun ben hocam.
Nefes al. Bak ben kızıma böyle şeyler öğretiyorum Can.
Tamam özür dilerim, tamam hadi.
Bak bak gördün mü çocuğa
Yok yok, sinirlerimize hakim ol.
Ha.
kötü örnek oldu.
İş var yani hiç şey yapmaz.
Yok yok, ne dedi?
Fark etmez.
<laughs> Evet, ne söyleyelim? Seninle şey söyleyelim. Senin
Yani doğru diyor.
Bu yeni teki orada şey yazmış. Neyci de.
Aynen öyle.
aa şey okuyalım mı? Sezen Aksu'dan mı şey okuyalım?
Çarşamba günü akşam geç.
Bu dünya
Çarşamba günü akşam ne kadar?
Ne sana ne de bana
ne sana ne de bana kalmaz.
Sabah.
kalmaz. Dünya ne sana ne de bana kalmaz.
Tamam.
Sultan Süleyman'a kalmaz
Süleyman'a kalmaz
Ne diyorsun ya?
böyle.
böyle.
He.
Hiçbir kitap.
Hiçbir kitap.